Gel oğlum gel. Evet arkadaşlar. Bugün on beş Ağustos iki bin yirmi iki Munzur Dağları, Gaban Yaylası Kanyonu, Karagöl'deyiz. Karagöl'ün yukarısında bulunan dağa çıktık. Gördüğünüz gibi. İşte tam buraya zirveye çıktık. üç bin iki yüz altmış rakım burası. Ve şimdi Çimli Göl'e indik. Burası da Çimli Göl arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çiçekler açmış. Evet. Hani? Hani? Evet arkadaşlar. Ve manzara böyle dört bir yanımızda. Gördüğünüz gibi. Ve Çimli Göl. Ne var orada? He? Ne var orada anlayamadım hala. He?
Çiçek var, çiçek.
He.
Güneş çıksa güzel olacak. Güneşin çıkması.